on bin yıl sonra, insanlık bugün olduğundan çok farklı bir formda olabilir mi? Teknoloji, biyoloji ve çevresel değişikliklerin etkisiyle, geleceğin insanı nasıl görünecek? Bu sorunun yanıtları, bilim insanları ve fütüristlerin tahminlerinde saklı. Hazırsanız, insan evriminin geleceğine birlikte göz atalım. İnsanlık, binlerce yıldır sürekli bir değişim içinde. Geçmişteki evrim sürecimizde, çevre koşulları, yaşam tarzımız ve genetik mutasyonlar, fiziksel yapımızı şekillendirdi. Taş devrinde avcı toplayıcı olarak hayatta kalmaya çalışan insandan, günümüzde metropollerde yaşayan insana kadar geldik. Peki, gelecekte bizi ne bekliyor? Cevap, çevre, teknoloji ve biyolojinin birlikte oluşturduğu bir denklemin içinde saklı. Fütüristlere göre, on bin yıl sonra insanın fiziksel görünümü tamamen değişebilir. İşte bazı tahminler: daha büyük beyinler, teknolojinin etkisiyle zihinsel kapasitelerimize daha fazla ihtiyaç duyacağız. Bu da zamanla daha büyük kafataslarına ve daha gelişmiş beyinlere yol açabilir. Daha uzun boylar, daha iyi beslenme ve genetik değişikliklerle insanlar daha uzun olabilir. Ancak bu, yerçekimine bağlı olarak değişebilir. Gözlerimiz değişebilir. Teknolojinin günlük hayatımızdaki etkisi arttıkça, daha büyük ve daha hassas gözler, loş ortamlarda bile net görebilme yeteneği kazanabiliriz. Hatta dijital ekranlara uyum sağlayan bir retina yapısı bile gelişebilir. Cilt rengi evrimi. İklim değişikliği ve farklı çevresel koşullar, cilt rengimizi değiştirebilir. Daha sıcak gezegenler veya yerleşilen diğer gezegenler, cildin ultraviyole ışınlarına karşı daha dayanıklı hale gelmesine yol açabilir. Gelecekte, insan evrimi sadece doğal süreçlerle değil, teknolojinin yönlendirdiği bir yolla ilerleyebilir. Biyoteknoloji ve genetik mühendislik, genetik müdahalelerle hastalıklara karşı dirençli genlere sahip olabiliriz. Belki de artık yaşlanmayı tamamen durduracak bir yöntem bulunacak. Kiborg insanlar. Bazı bilim insanlarına göre, insan ve makine birleşimi kaçınılmaz. Teknolojik implantlar, görme, duyma ve hatta hafızayı geliştirebilir. Uzay yaşamına uyum. İnsanlık başka gezegenlere yerleştiğinde, bu gezegenlerin koşullarına uyum sağlayan biyolojik değişiklikler yaşayabilir. Mars gibi düşük yerçekimli bir ortamda kas yapımız ve iskeletimiz zayıflayabilir. Fiziksel değişimlerin yanı sıra, sosyal ve zihinsel evrimde geleceğin insanını şekillendirecek. Daha gelişmiş zihinler, daha karmaşık sorunlarla başa çıkmak ve teknolojiyi anlamak için zeka seviyemiz artabilir. Bu, iletişim becerilerimizi ve empati kapasitemizi de artırabilir. Duygusal evrim, daha az şiddet eğilimli, daha uyumlu bir insanlık hayal edin. Fütüristler, globalleşme ve kültürel birleşmelerin insan duygularını daha kolektif bir yapıya dönüştüreceğini düşünüyor. Dijital bilinç. Bazı fütüristler, insan bilincinin dijital bir forma aktarılabileceğini ve böylece bir bedene ihtiyaç duymadan yaşamın devam edebileceğini öne sürüyor.
İnsanlık, değişimden hiçbir zaman kaçamadı ve bu, gelecekte de böyle olacak. on bin yıl sonra fiziksel, zihinsel ve sosyal olarak bambaşka bir forma bürünebiliriz. Peki, sizce bu değişimler nasıl olacak? İnsanlık, evrimle daha iyi bir geleceğe mi ulaşacak yoksa teknolojinin kölesi mi olacak? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.